Luli.
Haydi koy kafanı yastığa. Pek çok hazine var bu sandıkta.
Bir resim işte.
Ve bilmece. Buradaki ağaç kulübede.
Bir, iki, üç,
hadi gelin böyle çılgınca eğlenmeye, bütün gün gülmeye ve şarkılar söylemeye.
Nana'nın kulübesinde sen de gel eğlenmeye. Burada herkes eğlenir.
Bir yaprak yeter bize ya da bir tüy. Bütün palamutlar etrafa dökülür.
Nana'nın resimleri muhteşem. Bütün hayvanları çizer.
Bir, iki, üç, hadi gelin böyle çılgınca eğlenmeye, bütün gün gülmeye ve şarkılar söylemeye.
Nana'nın kulübesinde sen de gel eğlenmeye.
Burada herkes eğlenir.
Aa, Nipi, korkuttun beni canım. Gel bakalım içeri. <laughs> Ben de bir resim yapıyordum. <laughs>
Ee, Sophie nerede?
Aa, banyoda saçlarını tarıyor. Şimdi gelir canım.
Ha.
Ee, Sophie, bu arada oyun oynayalım seninle hadi.
Hı hı.
Sophie, bak kim gelmiş canım.
Aa, aa, çöp kamyonu. Düt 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 düt. Aa, bisküviler.
Ay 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 ay, neredeyse unutuyordum.
Ay.
Sana öpücük kurabiyesi yaptım.
Öpücük mü?
<laughs> Evet, evet. Bu özel kurabiyelere öpücük deniyor canım. <laughs> Güzel görünüyorlar, öyle değil mi? <laughs> Evet, birazdan oturup birlikte yiyeceğiz.
Aa.
Sophie, Nipi öpücük istiyormuş.
Evet.
Öpücük mü?
Evet.
Öpücük mü?
<laughs>
<laughs> Tamam, al sana bir öpücük.
<laughs> Öpücük değil canım, öpücük kurabiyesi.
Evet, kurabiyeden.
<laughs>
Kurabiye. Hadi Nipi yiyelim.
Tamam, yiyelim.
Aa, bir dakika beni bekleyin, telefona bakacağım. Geri döndüğümde yemeğe başlarız.
Tamam, tamam.
Alo.
Aa, aa, ben çok acıktım.
Ben de çok acıktım.
Hmm.
Ah, harika bir fikrim var. Bir tabak getireceğim.
Ha, tamam, tamam. <laughs>
Ah, işte tabak burada. Aa, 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 olamaz.
Aa, ne oldu, tabak mı kırıldı?
Nana bana çok kızacak.
Aa,
Ne diyeceğim şimdi ben ona?
ay.
Olamaz.
Ne oldu çocuklar?
Aa, aa, şey, aa, hiçbir
Aa,
Aa,
şey, hiçbir şey, hiçbir şey.
hiçbir şey, hiçbir şey yok, yok bir şey yok.
ben bir şeyin kırıldığını duydum. Neydi o çocuklar?
Aa, hiçbir şey, hiçbir şey.
Aa, ama hiçbir şey olmadı.
Ay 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 ay, bir tabak kırılmış. Ama çocuklar dikkatli olmanız gerekiyor biliyorsunuz.
Sana söylemiştim.
Aa, bakın bu, bu kırık parçalar gerçekten çok keskindir.
Şimdi bana çok kızacak. Ama istemeden oldu.
Hepsini temizleyip çöpe atmam gerekiyor. Yoksa size zarar verebilir.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok üzgünüm. İsteyerek yapmamıştım biliyorsun. Şimdi çok kızacak.
Ay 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 ay.
Olamaz. Ah, ah.
Ay, aa, Sophie, kendi başına tabak almana izin vermediğimi biliyorsun canım.
Ama Nipi kurabiye yemek istedi. Ben de kırıntılar yere dökülmesin diye tabak getirmek istedim.
Ah canım, yardım etmek için yaptığını çok iyi biliyorum. Ortalığı pisletmek istemedin tatlım ama gelecek defa önce bana söyleyin, olur mu? Yoksa korktunuz mu bakalım,
Evet,
Evet, evet, çok
söyleyin.
çok korktuk.
korktuk, çok korktuk.
Aa, ama bana söylemeniz gerekiyordu. Gerçeği saklamanın bir yararı yok ki. Bakın bu sizi korkutan bir şey bile olsa her zaman en iyisi bunu bir büyüğünüze söylemektir.
Hmm. Hmm, tamam Nana,
Tamam Nana,
Çok
söyleriz.
söyleriz, söz.
iyi, çok iyi. Şimdi tabak getireyim de öpücük kurabiyelerini yemeye başlayalım.
Ha?
Evet.
Ne dersiniz çocuklar?
Öpücük kurabiyeleri.
Evet, evet, öpücük
<laughs>
<laughs> Öpücük kurabiyeleri.
kurabiyeleri.
Evet, her tabağa bir öpücük kurabiyesi.
<laughs>
Tabakta öpücükler.
Evet, harika.
<laughs> Afiyet olsun çocuklar. Ha, bu arada ben de size bir resim yapayım. <laughs> Hmm.
Harika.
Öpücükler.
Öpücükler.
Büyük anneler dikişi çok sever. Ama benim canım boyaları ister.
Alırım fırçamı, bir de yedek fırça. Batırırım palete, başlarım resmime.
Her çizgi mükemmel. Her nokta çok güzel. Sen resim çizersin. Beni mutlu edersin. Ne resim yaptın? Ne olabilir acaba? Neler çizdin Nana?
Neler çizdin Nana?
Bekle ve gör. <laughs> Ay.
Ne resim yaptın Nana?
Hmm, önce size bir bilmecem var çocuklar.
Evet, söyle bize. Evet.
Bilmece, bilmece.
Yuvarlaktır ve düzdür ama ne tabaktır ne de bir şapkadır.
Hı? Tamam.
Evet, e, ben size atarım, siz de bana geri atarsınız.
Hmm.
Ne olabilir bu şey?
Atılıyormuş.
Ah, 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 kuş mu, kuş mu?
Ha, nedir?
Tekerlek mi?
Aa, <laughs> bilemediniz. <laughs> Bir frisbee çizdim.
Aa, bir
Aa, bir
<laughs>
frisbee.
frisbee.
Ne güzel,
Ne kadar güzel.
Evet, frisbee oynayan
harika.
Harika.
çocuklar. Biliyor musunuz, bende tıpkı bunun gibi bir frisbee var. Frisbee oynamak ister misiniz? Hadi, hadi oynayalım. <laughs> Evet, çok güzel değil mi?
Evet,
Evet, evet,
<laughs> Evet,
oynayalım.
oynayalım, oynayalım, frisbee
Frisbee
hadi gelin o
oynayalım.
oynayalım. Hadi,
zaman.
Yaşasın.
harika.
<laughs>